Merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi diyeceğiniz ki sen niye hiç videosunu çekmedin? Benim canım istemiyordu FF videosu, güzel gelmiyordu. Ama arkadaşlar bakın şans otomatında girelim. Burada 9 elmas istiyor. Ve benim 8 elmasım var. Ve biz şimdi onu 9 elmas yapacağız. Evet başladı. Açılsın. Yere koydukları ağaç onlarla şey yapacağız. Şunu yere koyalım. Şimdi böyle döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz. Ve ikinciyiz bu arada. Şimdi ağaç dikmelerini bekliyoruz. Ağaç dikince içinden bana bir elmas çıkması lazım. Son bir elmas. Bakalım. Koyuyorlar mı? Kim koyacak ya hadi ya. Kardeş. Niye koymuyor onlar? Oyun başlayacak. Ama ben çıkarım. Aa, hayret koymadılar. Dur çıkacağız, bekle. Hemen çıkıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar çıktım. Tekrardan başlıyoruz. İnşallah bir elmas çıkacak. Arkadaşlar maalesef video durdurmak zorunda kaldım. İçeri ablam girdi. Aha ağaç diktiler. Koş. İnşallah bitirmemişsinizdir. Ya Allah sizin ya. Evet arkadaşlar tekrardan geri geldim. Yine odaya girip girip duruyorlar. Arkadaşlar biz bu 9 elmas yapacağız. Osman abi bu videoyu görüyorsan like at. Bakalım ne çıkacak. Osman abi köyde tabi bilmez benim ne çıkardığımı. O yüzden hemen şöyle koyalım bunu. Şimdi etrafta dolaşak. Bakalım koyacaklar mı? Az önceki şeyden. Oğlum hadi ya. O kalabalık. Birisi koyacak mı şey? Kalabalık ama. Ha? Ama çok kişi girdi. Kesin bitmiştir. Aynen. Taze bitmiş. Aha. Hadi be. 50 şey ne? Aga. Ay, koy koy. Bak elinde duruyor ama. Beyaz. Koy. Herkes bakın ona vuruyor ama başladı. Hemen çıkıp tekrar giriyorum. Geri geldim arkadaşlar. Geri geldim. Hadi ya. Arkadaşlar bu görün. Hiç sevmediğim şey ağacı dikiyorlar, bana şey veriyor. Para veriyor. Kardeş ben elmas istiyorum. Kardeş. Bak güzel oyun, bana elmas. Bir elmas ya, bir elmasın.
Ne olacak, bir şey mi var ya? Ha diktiler, nereden diktiler? Arkama dikmişler. Hayır hayır hayır, bitirmeyin. Lan bitirmeyin ya. Lan lan. Hayır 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 ya. Hayır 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 hayır. Bitirmeyin. Bak diyorum bitirmeyin lan. Ya bitiriyor bunlar ya. Koyacak mı? Ya koymuyor. Evrenmiş. Aha dikti bir tane daha dikti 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 dikti. Hayır hayır bitirmeyin hayır. Hayır ya. Hayır aga 50 verme verme arkadaşlar, tekrardan geri geliyorum. Arkadaşlar çok merak ediyorum bu oyun ne zaman verecek bize elmas. Ben 8 elmas önceden kastım da, yani bugün kastım da bu videoyu çekmeden önce bir elmas şeyini yapayım dedim. Yoksa video çok uzun olurdu. O yüzden arkadaşlar onda da 2'de 1 veriyordu ama ben onu 8 elmas yaptım. Evet şimdi başladık. Vereceğim, koyacağınız mı? Aç. Nereye koydular? Lan? Ya arkama da koymazsın ya. Dur dur dur. Hayır sakın. Hayır. Ama arkadaşlar. Aha. Aha. Ya bak. Koydun hani niye açmıyorsun oyun? Oğlum şurada taze bittik mi? Bittik. Ne olsun. Aha. Koş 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 koş. <laughs> Ya. Ya kardeş böyle şey olmaz ya. Ben çıkıp tekrar giriyorum. Arkadaşlar ya da ben bu elması yapıp geliyorum. Videoyu durduracağım. Şimdilik bekleyin. Hemen 9 elmas yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda ben çıkardım. Bakın burada 2 elmas. Çıkarttım arkadaşlar. Hemen oyundan çık yapacağız. Ve çarkı döndüreceğiz. Oğlum çıkacak. Bermuda mermuda girmeyeceğiz biz. Evet. Çıktık arkadaşlar. Şimdi hemen çevirelim. Bakın 10 elmas. 2 elmas çıktı bir üstüne. Şansa bak ya. Çeviriyorum. Onayla. Hadi bismillah. Ne geliyor? Aga. Arkadaşlar. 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 Ne oluyor?
Ye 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 ye. Oha ama ya. Arkadaşlar ben bir şey diyemiyorum buna. Arkadaşlar bunun şerefine bir like atarsınız ya. Adama bak ya, adama ya. Çıktı ya lan, çıktı lan. Ulan çıktı lan. Ulan Osman abi. Bu videoyu izliyorsan gör. Çıktı. Çıktı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çıktı. Durun bir. Başka ne çıkabilirdi? Bu çıkabilirdi. Bak bunlardan. Ya bu çıksa da bunu bu gelse yani fake olmaz. Yok çok sevmem. Bu da gelirse çok güzel olurdu. Döndürdük silah otomatı. Elmas otomatı. AVM de güzel. Bunlar da güzel. Bunu çıksa bile şey yapmazdım. Zaten ben karakter kullanmıyorum. Bakın arkadaşlar bunlar gelecek. Ya da hayır, aralarından bir tanesi gelecekti tabi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.